Merhabalar. Şimdi biliyorsunuz zenginlik e, Allah istediğine verir konusu vardı. Bu hani nasıl bir şey diye sorulmuştu. İstediğini verir derken frekansla uyumlanma. Hani ilmi talep edene herkese veriyor. Yani herkes ilimlensin diyor. Fakat herkes zengin olamaz diyor gibi bir e, sonuç çıkarıyoruz buradan. Değil mi? E, yani herkes değil de ben karar veririm ona der gibi sanki. Yani siz istediğiniz kadar isteyin. Şimdi burada tabii zenginliği tanımlamamız çok önemli. İlk önce onu tanımlayalım. Zenginlik tabii ki sadece para, mal, mülk, altın olarak herhalde düşünmüyorsunuz hiçbiriniz, değil mi? Zenginlik her şeyden önce e, huzur, ferahlık, e, özgürlük mesela, bereket, bolluk tabii ki, konfor olabilir tabii ki, rahatlık olabilir. Her istediğimizin rahatlıkla karşılanıyor olması olabilir. Ama en başta tabii ki nedir? Sağlıktır en büyük zenginlik, ilimdir. Bunlar olmadığı müddetçe bir insanda, gelişim dönüşüm açık bir insan değilse o istediği kadar zengin olsun. Örneğin cömert değilse istediği kadar zengin olsun. Ya da ruh hastasıysa, zalimse. Bizim zenginlik kavramımızı biz şimdi tanımladık, değil mi? Bundan sonraki hayatımızda geçmiş inançlarımızı, kodlamalarımızı. Şimdi melek nedir? Melekler sizi koruyor diyorlar bazen ya, ben gülüyorum çünkü sanki böyle dışta bir etkenmiş gibi algılıyor insanlar her şeyi. Allah'ı da dışta gibi algılıyorlar. Halbuki hakikatte dışta içte diye bir şey yok. Hakikatte birlik bilinci var. Hakikatte teklik bilinci var. Şimdi her şey sizin içinizde olduğunu bir kere bu algıyı, bu bilinci geliştirmeniz kesinlikle şart. Yani sonra çokluğa, te, gene dualiteye gene gidin, dualiteye, çoğunluğa gene gidin. Gene ananız, babanız, dananız, ne bileyim çocuğun, çoluğunuz, çocuğunuz olsun gene. Ama ilk önce bir teklikte her şeyin ama her şeyin siz olduğunu, her şeyin sizden olduğunu bir algılamanız şart. Yani bu sanki böyle kötü, aa işte haşa Allah mıyım ben, ben tek nasıl olurum falan diye böyle bir, bir ama bu bir bilinç yapısı. Kimse size Allah'sın demiyor, korkmayın. Dinden çıkmazsınız ki sorgulama, sorgulamayın diye çok uğraşmışlar eskiden zaten. Tefekkür etmeyin diye. Tasavvuf bir felsefe tarzıdır ve böyle biraz tasavvufa meyledenler o ruhbani, o tahrif edilmiş İslam halinden çıkabilmeyi e, çok şükür başarıyorlar. Sonra da tasavvufa da gerek kalmaz zaten. İnsanın zaten bir e, kendi aklını kullanmaya başladıktan sonra ne bir mürşide ihtiyacı kalıyor ne bir bilgiye ihtiyacı kalıyor. Çünkü insanın zaten şifa bile içinden aktive oluyor ki bilgi nasıl içinden aktive olmasın? İnsanın her şey içinden aktive olduğuna göre şimdi teklik bilincinde yani bütün güç, sevgi, değer, kalite, Yani bütün bilinçler, bütün haller, bütün gördüğünüz görmediğiniz bütün alemler sizin toplam olarak içinizde olduğuna göre hiçbir şey sizden ayrı mı? Değil, değil mi? Şimdi her şey sizsiniz gibi algılayın. Yani bütün bilinçlerin hislerini e, hissetmeniz mümkün. Yani bu biraz aşırı empatlık olarak algılanabilir. Yani ben herkesin nasıl hissedeceğim? Tabii sorduğunuz soruları yaşadınız bugüne kadar. Ya acaba bu nasıl olur dediniz. Yaşa yaşa şahit ol dendi. Ondan sonra ya acaba bu nasıl imtihan etmek? Yani kendi kendinize nefsinizi zulme, e, imtihan ettiniz. İnsan imtihan edicidir kendini ve zulmedicidir. Kendi cehenneminin ateşini, odununu kendi e, toplar. Yani mesela bilinç olarak da insan nasıl ölürse öyle dirilecek diyorlar. Peki siz salah felah yani zenginlik halinde ölmezseniz nasıl dirileceğinizi düşünüyorsunuz? Çünkü zenginlik bilincine cennet de dahil. Çünkü Cemalullah'ı an ve an görmek de dahil buna bakarsanız. Salatu daimin yani sürekli namaz halinde de olmak dahil. Peki zenginlik bilinci hepsini kapsayan bir şey olduğunu anlıyorsunuz. Yani kısacası varlık var, varlık bilinci var, bir de yokluk bilinci var. Şimdi insan tabii varlığı al, al, algılayabilmek için önce yokluğa ihtiyaç duyuyor. Karanlıktan çıkarak ancak ışık algılanabilir. Yani bir şeyin değerini, kıymetini anlayabilmek için öncelikle değersiz bir hayat. Kendinizi de öyle şahit oldunuz. Yani değersiz olduğunuza şahit oldunuz ki değerli olduğunuzu anlayabilecek sizi yerlere getirdi yaşadıklarınız. Şimdi değerliyim, şimdi zenginim, şimdi her bütün yani ihtimallerin içimde olduğunu hissederek yaşa yaşa şahit ol. Yani veda hutbesi. Vedalaşıyorum. Nereden vedalaşıyorum? Okuldan, imtihandan, cezadan, cehennemden, mahşerden, sorgudan, yargıdan, kabirden vedalaşıyorum arkadaşlar. Yani ben gidiyorum artık, hadi bay bay, teşekkür ediyorum hepinize hizmetinize diyebilirsiniz. Yani bütün negatif inançlar, negatif haller, negatif durumlar, olaylar, ne bileyim sizi rahatsız eden her ama her şeyden özgürleşmeniz mümkün. Şimdi insanın bir esfele safili hayatı vardır. Bir de ahseni takvime ulaştığı, altın çağına ulaştığı, altından da üstün çağı, bilinç olarak yani en üstün e, bilinçleri yaşadığı çağları vardır. Şimdi birisi e, orada vampir diye sen e, herkese vampir deme şansın var mı? Hayır. Biri firavun diye sen ona herkese firavun der misin? Hayır. Bakıyorsunuz süreçler, herkesin anı farklıdır, herkesin alemi farklıdır, boyutlar farklıdır. Yani bir iç içe geçmişlik, bir dualite, siyahla beyaz görmek, kötüyle iyi görmek demek her şeyin ayrıştığı anlamına gelmiyor. Hepsini birlediğinizde işte kendi içinizde Herkes farklı hakkını yaşıyor, farklı farklı alemini yaşıyor, farklı dünyalarımız var. Tamam mı? Bunu algıladıktan sonra herkesin de gerekli ihtiyacını yaşadığını ve birbirine hizmet ettiğini iç içe geçmiş paralel evrenler demek bunlar. Yani alemlerde herkes aynı şeyi mi görüyor? Hayır arkadaşlar. Siz adaletsiz Allah'ı seyrederken, birilerine zulmedildiğini ses çıkarmayan Allah'ı seyrederken biri de diyor ki ha, onlar hakkını yaşıyor, gerekli şeyi yaşıyor. O, o yüzden negatif üretmiyor. O yüzden acıma duygusu yoktur zenginlik bilincinde. Zenginlik bilincinde zaman mekan mefhumu yoktur. An vardır. Anın içinde de bütün ihtimaller var. İhtimalleriniz his olarak en azından düşünün şimdi. Tamam, madde olarak düşünmeyin ama his olarak bütün ihtimalleriniz vardır. Ben neyi tercih etmek istiyorsam, neyi seçiyorsam Allah özgürlük vermiştir bana. Ama ben kullanılmayı seçiyorsam kul olamam. Kullanılmayı seçiyorsam özgür olamam. Özgür olamıyorsam Allah'a kul olamam. Kullanıldığınızı fark ediyor musunuz bazen? Bazı sistemler tarafından kanınız emildiğini fark ediyorsunuzdur. İşte o kişiler daha özgürleşemedi. Peki benim özgürleşmem için kullanılmamam lazım. Kul olmam lazım yani. Ne yapmam lazım o zaman Allah'a kul olmak için? Özgürleşmem. Bütün inançlarımdan, bütün ruhbani, o beni sıkan bu dağların, e, sarsılmaz dağlarımız demek. Kıyametimizin bir kopması lazım. Yani hep aynı inançla, hep aynı olmakla, hep aynı halde nasıl farklı bir hayat beklersiniz ki? Mümkün değil bu. Peki inançlarımızı dönüştürüyoruz. Melekeler, yani melekler bizi koruyor. Yani meleke ne demek? Kuvvelerimiz bizim, içimizdeki kuvvelerimiz, yani beyin nöronlarımız, yani sinapsler. Bunlar birbirine bağlandıkça bizi koruma altına alıyorlar. Kötü mü bunlar? Hayır. Peki bunların da üst bilinci var. Yani ar-, ar-, arş-ı alaya çıkmak, arş yani ne demek? Bildiklerimizin üstüne çıkmak, Sidret-i Münteha'yı geçmek, miraca yükselmek. Yani bunların hepsi bizdeki olan şeyler ha. Yani dışarıda olduğunu zannedin. Peki nasıl isterseniz ama sizde de oluyor. Ee, peki bu üst bilince çıkınca ne oluyor? Üstten bakınca aşağıya. Yani bütün varlıkları, bütün alemleri net görüyorsunuz. Yani özgürleşiyorsunuz. Yani bana zarar veren negatiflerden ayrışıyorum ben. Yaradan'la sadece birleşiyorum. Anlatabiliyor muyum şimdi? Bir birleşme var, bir ayrışma var. Şimdi ayrıştığım zaman, özgürleştiğim zaman ne oluyorum? Hür. Yani aklı hür, vicdanı hür. Yani sadece beni bağlayan tek şey var, kendi vicdanım. En büyük adalet terazi orada, mahkeme, tamam mı? Eğer kendi kendimi yargılamıyorsam, sorgulamıyorsam, kızmıyorsam, kendimi beğeniyorsam, iyi olma haline geldiysem sorun yoktur.
Bütün dirençleriniz o iyi olma haline kendinizi getiremediğinize inandığınız için olduğunu söylüyorum. Şimdi kendinizi bu hale getirememizin nedeni gerek zihin, gerek şeytan, gerek vesvese, gerek korkular, gerek korkular, gerek kaygılar, gerek sınırlayıcı inançlar, gerek, gerek eski bilinçaltı kodlarınız, bunların hepsini gözden geçirmeniz şart. Çok uzun bir yol gibi görünüyor. Fakat kısa yapanlar da var. Çok kısa bir tespitle tefekkür neden bütün amellerden üstün? Çünkü düşünmek gerekiyor. Düşününce ancak bunların içinden çıkabiliyorsunuz. Bunları çözebiliyor, çözümleyebiliyorsunuz. Fark edilmeyen şey çözülmüyor. Kendinizi özgürleştirin. Kendinize kodladığınız, taktığınız kimliklerinize bir bakın. Aradan çekilin de bir görünsün yaradan. Yani o araya girişleriniz var ya sizin. Yok işte ben ruh hastasıyım, ben acınacak varlığım, ben kurbanım, ben korkuyorum, ben cesaretsizim, ben başarısızım, ben işte kendi kendinize, nefsinize zulmediyorsunuz, hakkınıza, kendi hakkı, kul hakkınızı yiyorsunuz. Ne bileyim, hepsine dikkat edin. Bunlar sarsılmaz dağlarınız. Sımsıkı sarılmışsınız bilinçaltı kodları. Bunları lütfen şimdi yeniden kodlamaya niyet edin. Yani ferahlık, zenginlik, refah, felah, salatu daimin hali, yani her an selamette olma, e, içinizin rahat, ferah olması, huzurlu olmanız, neşeli, keyifli olmanız, zengin olmanız, varlık, bolluk içinde olmanız da mümkün. Bunun için neler mümkün diye sürekli sorun o zaman. Bilinçaltınızı böyle kodlamaya başlayın bugünden itibaren. Olur mu? Ve dirençlerinizi fark edin. Fark ettiğiniz dirençlerinizden özgürleşin. Bütün olay bu. Bütün olay bilinç halidir. Ve hepinize bu, hepimiz için bu mümkündür. Ee, umarım mübarek olsun. Bundan sonraki yeni doğuşunuz, yeni bir ben olarak doğun. Ee, ümitsiz olmayın. Asla kısıtlı düşünmeyin, kıt düşünmeyin. Her şey mümkün olduğunu düşünerek hayata bakın. Âli himmet olun. Yani Allah çok büyük ve çok verici. Yani sınırsız vericiliği var. O yüzden e, biz neye inanırsak onu veriyor. Zannettiğiniz Allah'a karşınızda şahit oluyorsunuz.